Arkadaşlar merhaba. Güzel bir kombinasyon sorusuyla beraberiz. Bu sorunun benzeri önceki yıllarda üniversite sınavında yine çıkmış bir soruydu. Hemen sorumuza bakalım. Bir kafeteryada müşterilerine içecek, tatlı ve aperatif çeşitlerinden bir seçim yapmaktaymış. Tamam. Ahmet bir içecek ve bir tatlı siparişini 15 farklı şekilde. Ben diyorum ki X tane içeceğim, Y tane tatlı ve Z tane de aperatif olsun. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, bir içecek ve bir tatlı. X'in birlisi çarpı Y'nin birlisi kaçı vermiş bana? 15'i vermiş. Berk de bir içecek almış. Yani Y'nin birlisi çarpı bir de aperatif almış. Z'nin birlisi, bu da 20'yi vermiş. Her sayının birlisi kendisine eşittir arkadaşlar. Yani X çarpı Y'yi 15 vermiş. Y çarpı Z'yi de 20 vermiş. Burada Y harfleri ortak. O yüzden Y'ye öyle bir sayı vermem lazım ki hem 15 hem de 20'yi tam bölen bir sayı olsun. Ve ayrıca Y sayısının 2'den ne olması lazım? Büyük olması lazım. Düşünüyorum, Y sayısına 2'den büyük hem 15 hem 20'yi bölebilen ne verebilirim? 5 verebilirim. Y yerine 5 verirsem X'i 3 bulurum. Z'yi de 4 bulurum. Bana ne sormuş? Bir tatlı ve bir aperatif. Yani X'in birlisi çarpı Z'nin birlisi. Yani X çarpı Z. Yani 3 çarpı 4'ten cevabım 12 olarak gelir arkadaşlar.